Koç burcu nasıl aşık olur? Koç burçları aşık olacağı erkeği ya da kadını seçerken birinci özellik, girdiği ortamlarda ne kadar dikkat çekiyor? Peki dikkat çeken bu aşık olunacak arkadaş neyle dikkat çekiyor? Mesleği, etiketi, sözleri, tavırları, konuşmaları, ikna kabiliyeti, görünüş olarak, fiziksel olarak gücü, boyu, posu, bunlar Koç burcunu, lider ve girişken özelliğe sahip olan Koç burcunu ilk çeken durumlar. Çünkü kendisi zaten görünüşte yeterince havalı ve girişken. Aynı şekilde hayatına gelecek kişi de en az onun kadar havalı olması gerekiyor ki birleştiklerinde Koç burcu diyebilsin ki biz takdire şayan alfa bir çiftiz diyebileceği insanları hayatına sokar. Artı hayatına gelen kişi Koç burcuna sosyal anlamda ve ekonomik anlamda ne kadar güç sağlayabiliyor, ne kadar özgürlük tanıyabiliyor. Bunlar Koç burcunun aşık olması için gereken diğer vasıflar. Evet, doğru duydunuz, özellik değil, vasıflardır. Çünkü Koç burcu şunu düşünür. Benimle birlikte olabilecek insan beni hak ediyor mu? Her önüne gelene aşık olmaz. Evet, Koç burçları çabuk seven burçlardır. Fakat gönlünde öyle bir kapı vardır ki bir kişiye anahtarını verir ve bu çoğunlukla Koç burçlarının tabii ki gene ateş grubundaki, ateş elementindeki diğer burçlara bu kapının anahtarını çoğunlukla verir. Çünkü ilişkisinde ciddi olmayı, uzun soluklu ama bayağı laf olsun diye aşık oldum, laf olsun diye evleniyorum demek değil. Gezme, tozma, yine aynı şekilde söylediğim gibi alfa bir ilişki yaşayabileceksem ve bu ilişki eğlenceli olacaksa şayet, o zaman ben bu kişiye aşkımı, sevgimi, gönlümü, oranın anahtarını verebilirim şeklinde düşünen güzel tatlı burçlardır. Ve kendine her zaman dürüst olan kişilerin ellerinde güvende, burası çok önemli, güvende hissetmek ister. Çünkü bu burçlar lider burçlardır. İmparator, kadın ya da erkek hiç fark etmez, imparator olan burçlardır. Ve bilirler ki her krallık bir şekilde yıkılıyor. Peki yarın bir gün yıkılırsam, bir sağlık, bir para sıkıntım olduğu zaman bu kişi benim yanımda kalır mı? Yoksa kalmaz mı? Beni taşıyabilir mi? Beni taşıyamaz mı? Bir şey olduğunda ben bu kişiye her manada güvenebilir miyim? Bu soruların cevabını arar. Evetse tamamdır. Sizinle devam eder.
Koç burçları nasıl aşık olur? Bu videoda bunu gördük. Eğer gelmesini istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlara yazın. Eğer siz bir koç burcuysanız ya da aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi bir koç burcuysa bu söylediklerime ek neler söylenebilir başka? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.